Dersten tasarımları işlemiştik ve çok önemliydi. Beklediğimiz dört tasarım. Mesela çocuk okula gelmeden önce programın merkezine çocuğun hayatta karşılaşacağı problemleri koyup toplumu laboratuvara benzeten, ilkin ortak dersler sonra herkes istediğini seçiyorsa çekirdek, bunu bekliyorduk. Doğru mu? Peki çocuk okula gelsin, çocuğun ilgi ve ihtiyaçlarına göre programı sonradan hazırlayalım diyen, ne vereyim abime, yaşantı tasarımı, bunu bekliyorduk. Konuların ayrı ayrı öğretilmesi yerine ortak öğrenme yolundan bahsederse süreç tasarımı, bunu bekliyorduk. Bütün dersleri değil de disiplinler arası ilişkiler, bunları ne zaman işledik diyor Özgür Hocam. Bir de Özgür Hocam geçen derste de var. Ah, Allah'a havale edileceklerinden bir tanesi de Özge Erdoğan. Bir de geçen derste vardı Özge. Olduğu halde diyor biz bunları işledik. Yok, işlemedik. Bütün dersleri birbiriyle ilişkilendirmiyorduk da o ne oluyordu? Disiplinler arası ilişkisel oluyordu, korelasyonel. İlgili dersleri birleştirirsek, fizik, kimya, biyoloji birleştirip fen dersek, tarih, coğrafyayı birleştirirsek, sosyal dersek geniş alan oluyor idi. Bunları bekliyor muyduk? 2024'te bunları bekliyor muyduk sevgili arkadaşlar? Bekliyorduk. Peki Jean-Jacques Rousseau'nun Emile adlı eserini örnek verdik. Duvarsız eğitim dedik, varoluşçu felsefe dedik. Her çocuk kendi doğasına göre doğal ortamda eğitilmeli derse hangi tasarımda? Felsefe deseydi varoluşçu. Tasarım derse romantik, radikal idi. Her erkeğin doğası, romantikliği farklıydı. Her erkeği kendi doğasına göre eğitecektik. Okey sevgili arkadaşlarım. Bunları hatırlatmak istedim.